Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mantra Chain'in düzenlediği bir testnet'ten bahsediyor olacağım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Aslında bu ayın 10'unda, yani yaklaşık 3-4 gün öncesinde eklenmiş olan bir testnet'te Twitter'larına baktığımızda 165.000 takipçileri var ve testnetle alakalı tweetlerini burada görebiliyoruz. Mantra aslında halihazırda listeli olan bir coin. Şu anda her ne kadar grafikte 0.068'de 68 cent gibi görünse de dün yaklaşık 1 dolar civarlarındaydı. Bu malum dün bir düşüş olayları yaşandı. Bu düşüşün öncesinde 1 dolara yakındı fiyatı, 0.9 dolar falandı. Ve market cap'i de 800 milyonlarda falandı. Yani 1 milyara yakında bir market cap'i vardı. Zaten buradan diğer kriptolarla beraber yavaş yavaş toparlayacaktır diye düşünüyorum fiyatını. Ve şimdi bir testnet düzenliyorlar. Testnet'in ismi de hongbai testnet'i. Aslında bunların amacı da geleceğe yönelik olarak bu Real World Assets dediğimiz bir projeyle beraber ilerliyor aslında. Bu bildiğiniz üzere birçok proje bu konuda atılımlar yapıyor ve şu anda da bir testnetini yayınlıyor. Testnet'te yapılacaklar aslında şu anda basit. Hani ileriye dönük olarak şuradan testnetine girip işlemler yapacağız tabii ki de ama şu anlık bu testnet sitesiyle değil de Galxe'den birkaç görev var. Onları yapıyor olacağız. Hatta burada Keplr cüzdanımızı da bağlamamızı istiyor. Bunu da şimdi bağlayalım. Daha doğrusu Mantra'nın testnet ağına eklememizi istiyor. Keplr'ımızı ekleyelim. Kenarda dursun. Gördüğünüz gibi eklendi dedi ve başka zaten hiçbir şey şu an yapamıyorsunuz. O yüzden burayla ilgili yapacağımız başka bir şey yok. Buradan geldiğimizde Galxe görevleri var. Galxe görevlerini beraber bir şekilde tamamlayacağız. Onun dışında zaten başka göstereceğim şu anlık bir şey yok. Gelin Galxe görevlerini yapalım. Şimdi ilk Galxe görevi zaten oldukça basit. Mantra'yı burada takip etmemizi istiyor. Şuradan follow diyelim. Followladık. Ondan sonrasında testnet şeyini ziyaret etmemizi istiyor. Duyurusunu ziyaret etmemizi istiyor. Geldik. Buradan continue to access dedik. Ondan sonrasında Medium'una yönlendiriyor. Buradan testnetle alakalı bütün detayları görebilirsiniz. Zaten şu anlık benim göstereceklerimden ibaret. Ondan sonrasında bunu doğruluyoruz. Discord'larına katılıp üye rolü almamızı istiyormuş. Tıklayalım. Hani bunu tek tek gösteriyorum ki ola ki birinde takılırsanız direkt hangisine takıldıysanız bakıp oradan ulaşabilin diye.
Burada ne yapalım? Şuna tıklayalım. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Ondan sonrasında bir Verify kanalı olacaktır diye düşünüyorum. Aynen, Verify kanalı var. Buradan gelip tıkladığınızda büyük ihtimal size bir rol verecektir diye düşünüyorum. Verdim bana. Bak, Türk bayrağı da varmış. Hemen tıklayalım. Şu an aynen member rolü bir tıklayalım. Bakalım. Aynen öyle. Bize member rolünü verdi. Yani Discord tarafında tamamlamış olduk böylelikle. Onayla diyoruz ve onaylayacaktır. Sonrasında Mantra'nın Telegram'ına katılmamızı istiyor. Tıklayalım. Telegram'ına yönlensin. Telegram uygulamasını açalım. Gruba katıl dedim. Geri geliyorum. Şunu onaylıyorum. Ondan sonrasında Twitter'dan takip etmemizi istiyor. Zaten Telegram, Twitter, Discord bunların hepsini önceden Galxe'ye bağlamış olmanız gerekiyor tabii ki de. Bunu şimdi tekrar tekrar göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Şunu onaylıyoruz. Şunu da aynen Twitter'la mesela benim bağlantım kesilmiş. Galxe şu an erişim izni istedi. Zaten görevleri yaparken de erişim izni isteyecektir sizden. Ondan sonra bunu kapatabiliriz. Bunu da onayladı. Şunu da onaylayalım. Onaylamadı bu ama birazdan düzelir. Bunun bir şeyimiz yok. Gördüğünüz gibi takip ettik zaten. Bu birazdan düzelir. Onun dışında gelelim. Bir quizimiz var burada. Mantra'nın user olmamızı istiyor. Bunu şöyle yapalım. Bir saniye. Şuradan herhangi birisine girelim. Takip ediyor olarak görünüyoruz. Gördüğünüz gibi following diyor ama burada tam olarak algılamıyor. Problem değil. Bu 1-2 dakika böyle gecikmeli gelebilir. Biz o sırada 3. görevi yapalım. 3. görevde de yanlış hatırlamıyorsam aynen öyle Twitter'dan bir takip istiyor. CEO'muzu takip edin diyor. Takip ediyoruz, kapatıyoruz, onaylıyoruz. Ondan sonrasında bir retweet yaptırıyor bize. Yani basit. Buradan da puanımızı alacağız. Buradan da 20 puan alıyormuşuz proje için. Yeniden gönder diyorum. Kapat diyorum. Hatta üçünü de yeniden gönderelim. Büyük ihtimal projeyle alakalı duyuruları bize yeniden gönderiyor. Bunlarla ben bildiğiniz üzere şey yapıyorum. Adı nedir? İkinci bir hesap kullanıyorum. Yani ana hesabımı kullanmıyorum ki boş yere Twitter'da yeni bir sürü gönderi yayınlamış olmayalım. Bunların üçünü de doğrula diyoruz ve doğruladık. Üçüncünün direkt claim 20 point diyoruz ve bize pointlerimizi, puanlarımızı veriyor. Gelelim bakalım bizi doğrulayacak mı şu an? Doğrulamadı. Ben bir bekleyeyim. Bununla alakalı bu doğrulandıktan sonrasında bir 5 dakika bekledikten sonrasında doğrulanacaktır zaten. Devam edelim. Videoyu durdurduktan sonra zaten direkt kendisi onayladı. O yüzden hemen videoyu geri devam ettirdim. Şu an ilk görevdeyim. Üçüncü görevi zaten az önce puanını aldık. İlk göreve geliyorum. İlk görevin de buradan puanını alalım. Claim diyoruz. Ve puanımızı bize veriyor. Kapatıyoruz. Ondan sonrasında gelelim ikinci göreve. İkinci görevde bir quizimiz var. Bunu yapacağız. Zaten ilk gereklilik takip ediyor olmak. Ondan sonrasında quiz yapacağız ve bize hem 100 puan hem de bir tane Testnet'e katıldığımıza dair bir şey verecek, OAT verecek. Buradan start diyoruz. Ondan sonrasında bize sorularımızı soruyor. Soruların cevaplarını direkt size gösteriyorum zaten. Buradan bakabilirsiniz. İlk sorumuzun cevabı Ceyhan. Next diyorum. İkinci sorumuzun cevabı Adana Real Estate. Ondan sonrasında üçüncü sorumuzun da cevabı da Denizli Finans Terörizm. Submit diyoruz ve gördüğünüz gibi doğruladı ve bunu da yapmış olduk. Ondan sonrasında Arbitrum ağında ufacık bir işlem ücreti alacaktır bizden. Büyük ihtimalle 0.01 dolar falan alacaktır. Arbitrum ağına geçiyorum. Bakalım ne kadar alıyormuş. 0.01 dolarlık bir işlem ücreti alıyormuş. Şu an benim smart bakiyemde bu kadar olmadığı için yatırmamı istiyor. Buradan Ethereum'dan veya BNB Chain'den yatırabilirsiniz. Ben mesela BNB Chain'de bu kadar olması lazım. BNB Chain'den ben BNB olarak yatır diyeyim ve ne kadar varmış bakalım. Çok bir şey olmaması lazım. Neden bu testnetler için kullandığım cüzdan olduğu için. Bakalım şu an benim Smart Chain'imde ne kadar varmış. 0.07 dolarlık BNB varmış. Gayet de yeterli. Bunun hepsini Smart Balance'a aktarabiliriz. Tabi izin veriyorsa bakalım. İzin verecek mi? Veya bir minimum yatırma limiti var mı? Deposit and claim dediğimde aynen minimum 5 dolarlık yatırma yapabiliyormuşuz. O zaman ben ne yapacağım? Şu an bu MetaMask'a 5 dolarlık bir BNB göndereceğim. Göndereyim, devam edelim. Ve gördüğünüz gibi şu an MetaMask'ımda 5 doların üzerinde bir BNB gönderdim. Bunun 5 dolarlık kısmını Galxe'ye göndereceğim. Zaten dönüp baktığınızda Galxe'de düzenli olarak bu tarz etkinliklere katıldığımız için bu her türlü bizim işimize yarayacaktır. 5 BNB dedim. Allah yazdırdı. Bir saniye bakalım 5 dolarlık BNB ne kadar tekabül ediyor? Ortalama 0.09 diyor. 0.009 girdiğimizde 4.98 oluyor. Aynen öyle. Bu kadarlık veya şöyle yazsak aynen gayet yeterli olacaktır. 0.091 BNB göndermemiz yeterli olacak. Deposit and claim diyeceğim. Confirm diyeceğim. Ondan sonrasında cüzdanımıza onay yollayacak. Umarım işlem ücreti için eksik kalmaz. Bir daha yatırmakla uğraşmam. Aynen öyle. Tam işlem ücretinde denk gelecek şekilde ayarlamış olduk. Onay dedim. Şurada bir hata verdi. Umarım sıkıntı yaratmaz o hata bize. Ondan sonrasında Arbitrum ağına geçiriyor beni. Ve bekledikten sonrasında bakiyemiz cüzdanımıza, smart cüzdanımıza yansımış oldu. Burayı kapatabiliriz. Ondan sonrasında zaten şu profil kısmına geldiğinizde gördüğünüz gibi Smart Balance kısmında yatırdığınız miktar görünüyor.
Zaten dediğim gibi bu yarın öbür gün gene işinize yarayacak. Şu an bu bize neden yatırdık onu da söyleyeyim. Sadece 0.01 dolarlık bir işlem ücreti istiyor. Bunun da sebebi gördüğünüz gibi mint ücreti vesaire istemiyor. Gaz ücreti de istemiyor. Sadece servis ücreti istiyor. Yani bu servis ücreti dediği de Galxe kendisi alıyor. Buna zaten yapacağımız bir şey yok. Hani projenin de yapacağı bir şey yok. Bu OAT'ı bize vermesi neden önemli? Çünkü yarın öbür gün testnet'e katıldığımızı doğrulamak için vesaire veya başka bir şeyde elbet bunu kullanacaklardır. O yüzden veriyordur. Claim OAT and 100 puan diyoruz ve bizim puanımızı da vermiş oldu. OAT'ımızı da almış olduk. Böylelikle bu projede yapabileceğimiz şu an 3 tane Galxe görevinin 3'ünü de tamamıyla yapmış olduk. Şu 100 puanımı aynen vermemiş. Ona dikkat edin. Az önce sadece OAT'ı claimledik. Tekrardan 100 puan alın. Zaten şuraya gelin. Şu üçünün claim it yazdığına dikkat edin. Ondan sonrasında bunların bir Galxe sayfasını bir tekrardan girelim. Kaç takipçileri varmış onu da göstereyim sizlere. Şu an Galxe'de 85.000 takipçileri var ve aldığımız 220 puanımız gördüğünüz gibi buraya yansıdı ve şu anda 170 bine yakın katılımcı varmış bu projeye. Oldukça güzel. Zaten halihazırda listeli olan bir token'ı kazanacağız. Üzerine hani bu yaptığımız şu anlık hiçbir şey. Daha bir testnet işlemi yapacağız. Testnet tamamlayacağız. Ondan sonrasında ödüllerimizi alacağız derken oldukça güzel olacak bizler için diyebilirim. Bu yüzden şimdiden bu Galxe görevini tamamlamanızda fayda var. Çünkü testnetle beraber 50 milyon adet OM token veriliyor olacak. Şu anki fiyatından hesapladığımızda 50 milyon tanesi kaç dolar yapıyor? Yaklaşık 25 milyon falan yapıyor olması lazım. 33 milyon civarı bir dolar, 33 milyon dolarlık bir dağıtım olacak gibi duruyor. Ama dediğim gibi token'ın arzı şu eksi 20'den kurtulduktan sonrasında büyük ihtimal yaklaşık bir 50 milyona yakın. Yani düz hesap 1 dolardan hesaplarsak token'ın fiyatını, çünkü daha bir testnet aşamasından geçeceğiz. Bu süreçte de fiyatı yükselecektir. Genel olarak bizim işimize yarayacak bir proje olabilir. Testnet yapıyoruz. Sonuçta ne kadar ödül alacağımızı tahmin edemeyiz. Mesela bir en son katıldığımız testnette Enki'nin testnetiydi. 1200 dolar kazanan da oldu. 3-4 dolar kazanan da oldu. Dolayısıyla bu testnete şu an en büyük avantajlarımızdan birisi en erken katılanlardan birisiyiz. Enki'de de en erken katılanlar 1200 dolarlara katılmıştı. Biz de şu an en erken katılanlardanız ve şimdi yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Artık ben güncel olarak zaten mantrayı buradan Twitter'dan takip ediyor olacağım. Hatta hani Twitter'dan takip ettik zaten. Hani şey olarak takip edeceğim. Postlarını vesaire takip edeceğim. Testnet'le alakalı herhangi bir gelişme olduğunda zaten sizlere tekrardan duyuruyor olacağım. Eğer testnet'in büyük bir aşaması da gelirse de tekrardan zaten videosunu çekiyor olurum.
Genel olarak bu videoda söyleyeceklerim bu kadar diyebilirim. Zaten bütün linkleri açıklamalarda bulabilirsiniz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa da yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.